Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Değerli öğrencilerimiz, ikinci kitabın 3. ünitesinin 3. dersini yapıyoruz. Burada bir diyalogumuz var. Dinliyoruz ve sonra beraber okuyoruz. Yallah.
السلام عليكم.
وعليكم السلام.
أريد أن أسجل ابني في هذه المدرسة.
أهلا وسهلا. كم عمر ابنك؟
عمره 6 سنوات.
ما تاريخ ميلاده؟
تاريخ ميلاده سنة 2013 في اليوم 10 من نيسان.
Yallah. Entum. Esselamu aleyküm. Ve aleykumusselam. Uridu, evet tekrar ediyorsunuz. Uridu en useccile ibni. Merraten. Uridu en useccile ibni. Uridu en useccile ibni fi hâzihil medrese. Ehlen ve sehlen. Kem umru ibnik? Naam. Kem umru ibnik? Burada geçiş yaparken kem umru ibnik değil de kem umrubnik. Bu elifi direkt okumadan geçiyoruz. Burada da aynı şekilde. En useccilebni. En useccile ibni demiyoruz da direkt en useccilebni. Direkt B harfini okumuş oluyoruz. Umruhu sittu senevat. Entum? Umruhu sittu senevat. Merreten. Ma tarihu miladi? Ma tarihu miladi? Naam. Tarihu miladihi entum? Tarihu miladihi senetu 2013. Naam. Seneyi nasıl okuyoruz? 2000. Elfeyni 2000 selasete aşara 13 değil mi? Merraten senetu 2013 fil yevmil aşiri min Nisan. Entum fil yevmil نعم مرتين في اليوم العاشر من نيسان. مرتين تاريخ ميلاده سنة 2013 في اليوم العاشر من نيسان.
Cayet. Evet, metnimiz bu şekilde arkadaşlar. نعم، هنا نرى هذا أحمد وهذا المدير، أحمد والمدير، وهذا ابن أحمد، ابنه، صحيح؟ وجاء إلى المدرسة ليسجل، لتسجيل ابنه، ويتكلم مع المدير، والمدير هو جدي جدا ولا ينظر إليه. كيف هذا المدير لا نعرف طبعا. <clears throat> السلام عليكم. وعليكم السلام. بعد السلام أحمد يقول: أريد أن أسجل ابني في هذه المدرسة. أريد أن أسجل، أريد تسجيل ابني في هذه المدرسة. تمام؟ أريد التسجيل في هذه المدرسة. المدير: أهلا وسهلا، كم عمر ابنك؟ نعم. أسجل يعني سجل يسجل تسجيل. هناك كلمة أخرى أتسجل مثلا، هذا الطالب، هذا الطفل يريد أن يتسجل، أبوه يريد أن يسجله، هو يتسجل، هو يسجل. تمام. أريد أن أسجل ابني في هذه المدرسة. أهلا وسهلا، كم عمر ابنك؟ كم عمره؟ طبعا يجب أن يكون في عمر معين حتى يتسجل في المدرسة، لذلك مدير يسأل كم عمره. عمره هذا هو يعني الولد، عمر الولد، عمر ابني 6 سنوات، 6 سنوات. ما تاريخ ميلاده؟ متى ولد؟ ما تاريخ ميلاده؟ ميلاد ولدي، ميلاد ابني يعني. ميلاد ابنك طبعا المدير يسأل، هو ابن. تاريخ ميلاده سنة 2013 في اليوم العاشر من نيسان. هذه السنة في اليوم العاشر، هذا شهر نيسان، شهر الرابع، يوم العاشر. نعم، هكذا. Evet, burada konuşmuşlar bunu. Bir sonraki dersimizde bunun anlamını vereceğiz. Unzur ilel cümelil atiye. Aşağıdaki cümlelere bakınız diyor. Kem umruke. Senin yaşın kaç? Değil mi? Umru ömür. Değil mi? Umruke. Senin ömrün kaç? Yani kaç yaşındasın demek. Kimseye Türkçe'ye tercüme ettiğimizde kimseye senin ömrün kaç demiyoruz değil mi? Kaç yaşındasın? Tamam. Ama Araplar ne diyor? Umru ke, senin ömrün kaç gibi. Tamam. Umri benim yaşım sitte aşarate sene.
16 senedir. Ben 16 yaşındayım. Benim ömrüm 16 senedir diyor. Biz ne diyoruz? 16 yaşındayım diyoruz. Kem umruhu, onun yaşı. Umruke, ente yerine k geliyor. Burada hüve yerine hü geldi. Onun yaşı kaçtır? Umruhu 20 sene. Onun yaşı 20 senedir. O 20 yaşındadır. Kem umruha. Bu da hiye yerine geliyor arkadaşlar. Hiye. O kadın değil mi? Umruhu da hüve yerine geliyor idi. Tamam. O erkeğin yaşı kaçtır? Bu ikincisi. Üçüncüsü de umruha. O kadının yaşı kaçtır? Umruha, o kadının yaşı 25 sene. 25 senedir. O 25 yaşındadır. Kem umruki enti. Bu da nedir? Enti. Sen kadının yaşı kaçtır? Şeklinde. Umruke ente. Bak. Ente umruke. Enti umruki şeklinde. Bunu buradan hatırlayabiliriz. Senin yaşın kaç? Sen kadının. O ne diyor? Umri, benim yaşım. Selasune sene. 30 senedir. Ben 30 yaşındayım şeklinde. Yaşı bu şekilde sorabiliyormuşuz demek. Onzur ilel cümelil ati. Aşağıdaki cümlelere bakınız diyor. Peki burada ma tarihu miladik. Senin doğumunun tarihi nedir? Miladike. Senin milat doğum demek. Değil mi? Miladi takvim diyoruz mesela, değil mi? Senin doğum tarihin nedir? Tarihu miladi. Benim doğum tarihim senetu elfin ve tis'amiyetin ve semaniyetin ve seb'ine. Tamam. Benim doğum tarihim senetu. Senesinde hangi? Elf tis'amiye. Semaniye ve seb'in. 1978 senesidir. Fil yevmil hadi aşara min Temmuz. Temmuz ayının 11. günü. Fil yevmil hadi aşara min Temmuz. Temmuz ayının 11. günü. Ma tarihu miladihi. Onun doğumunun tarihi nedir? Tarihu miladihi senetu elfeyn ve hamse. Onun doğum tarihi 2005 senesidir diyor. Değil mi? Fil yevmis sabi'i 7. günü min ab.
Ağustos ayının 7. günü. Tamam. Seb'a değil de sabi' 7. anlamına geliyor. Onun doğumunun tarihi 2005 senesi Ağustos ayının 7. günüdür. 7 Ağustos 2005 imiş. Ma tarihu miladiha. O kadının doğum tarihi nedir? Tarihu miladiha senetu elfin ve tis'amiyetin ve hamse ve tis'ine. Tamam, 1995 senesi fil yevmil işrine min azar. Mart ayının 20. günüdür. Neymiş? Mart ayının 20. günüdür. Evet, bu şekilde. Doğum tarihi de bu şekilde soruluyormuş. Ma tarihu miladike? Tarihu miladi. Benim doğum tarihim. Tarihu miladihi, tarihu miladihi şeklinde. Tarihu miladiha o kadının doğum tarihi. Cevapta da tarihu miladiha şeklinde geçiyoruz ama senin doğum tarihin değil mi? Benim doğum tarihim şeklinde ona dikkat edelim orada zamirlerin değişimine. Sılel cümlelatiye bi suratil münasibe. Aşağıdaki cümleleri uygun resimler ile arasını birleştir diyor. Umri seb'u senevat. Benim yaşım 7'dir. Ben 7 yaşındayım. Benim ömrüm 7 senedir. Hangisi olabilir? Hâzâ. Sahih? Naam. Umruhu hamsune sene. Onun yaşı 50, o 50 yaşındadır. Umruha selasune sene. O 30 yaşındadır. Umruhu işrune sene. O 20 yaşındadır şeklinde. Hâzâ vacibun lekum. Bir sonraki dersimizde onu kontrol edeceğiz arkadaşlar. Siz yapıyorsunuz. Lahiz ma ye'ti. Aşağıda gelenleri anla diyor. El eyyam. Haftanın günleri şu şekilde arkadaşlar. Neymiş? Es-sebt. Biz cumartesi gününden başlıyoruz. Es-sebt. Yevmes sebt. Yevmel ahad. Yevmel ithneyn. Yevmel thülâthâ. Yevmel erbi'a. Yevmel hamis. Yevmel cumu'ah. Tamam. Tabi cuma günü tatil olduğu için Arap ülkelerinde nedir? Cumartesi günü haftanın ilk günü sayılmış işte. Yevmes sebti. Cumartesi. Yevmel ahad. Birinci gün bak. Ahad, vahid, ithnan, selase, erba'a, hamse. Bu şekilde de düşünebilirsiniz. Tamam mı? El ahad, el ithneyn, el thulâthâ, el erbi'a, el hamis. Bunlar bu şekilde de gün anlamına geliyor. Pazartesi, işte pazar, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe diye. Ya da başına yevm de getirebilirsiniz tabii ki. Yevmel ahad, yevmel ithneyn, yevmel thulâthâ, yevmel erbi'a, yevmel hamis, yevmel cuma. Şimdi beraber okuyalım. Siz de tekrar edin. Haydi yallah. Yevmes sebti.
Sizde yevmel ahad, yevmel ithneyn entum, yevmel thulâthâ, yevmel erbi'a, yevmel hamis, yevmel cumu'a şeklinde. Tamam? Ya da es-sebt, el-ahad, el-ithneyn, el-thulâthâ, el-erbi'a, el-hamis, el-cumu'a. El-şuhur, aylar. Aylar da oldukça kolay arkadaşlar. Zaten bakın burada Tişrinül evvel, Tişrinül sani, Kanunul evvel, Kanunul thani. Dört tanesi gitti. Birinci Tişrin, ikinci Tişrin, birinci Ocak, ikinci Ocak şeklinde. Yani aralığa birinci Ocak, ocağa da ikinci Ocak denmiş gibi oluyor sanki. Tamam mı? Bu şekilde. Ondan sonra ne yapıyorsunuz? Zaten çoğu Türkçedekine benziyor. Şubat, Azar, Nisan, Eyyar, Haziran, Temmuz, Ab, Eylül, Tişrinul evvel, Tişrinul thani, Kanunul evvel, Kanunul thani. Evet. Şimdi başlayalım Ocak'tan itibaren ben okuyayım. Siz de tekrar edin. Kanun-ı Thani, Şubat, Azar, Nisan, Eyyar, Haziran, Temmuz, Ab, Eylül, Teşrinul evvel, Teşrinul thani, Kanunul evvel. Evet. Dikkat ederseniz zaten şurası. Teşrinul evvel, Teşrinul thani ikisi. Şu Kanunul evvel ve Kanunul thani onlar da aynı. Zaten Şubat, Nisan, Haziran, Temmuz, Eylül bunlar da aynı. Geriye neyi öğreniyorsunuz arkadaşlar? Burada Azar, Mart ayı, Eyyar, Mayıs ayı, bir de Ab, bu da Eylül, Ağustos ayı, Temmuz, Ab. Tamam. Yani burada öğreneceğiniz Azar, Eyyar, Ab. Tam bunları öğrendiniz mi? Hepsini öğrenmiş oluyorsunuz. Kanun-i Thani, Şubat, Azar, Nisan, Eyyar, Haziran, Temmuz, Ab, Eylül, Teşrinül evvel, Teşrinül Thani, Kanunül evvel, Kanunül Thani şeklinde. Fusul-i sene, mevsimler, Es-sayf, el-harif, eş-şita, el-rabi ya da faslus sayf, faslul harif, faslus şita, faslul rabi' şeklinde oluyor arkadaşlar. Bunları güzelce çalışıp ezberliyorsunuz. Ecib anil esiletil ati. Aşağıdaki sorulara cevap veriyor. Kem yevmen fil usbu. Haftada kaç gün var? Kem şehran fis sene. Senede kaç ay var? Kem usbu'an fis sene. Senede kaç hafta var? Kem yevmen fiş şehir. Ayda kaç gün var? Bunlara ne yapıyorsunuz? Cevap veriyorsunuz. Bir sonraki dersimizde kontrol ediyoruz. Mesela kem yevmen fil usbu entum ta'rifuna, yani nebde min yevmis sebt hatta yevm el cum'a. İzen seb'ate eyyamin fil usbu. Kem şehran fis sene mesela?
Kem şehran? İsna aşara şehran fissene. Fissene isna aşara şehran. Kem usbu'an fissene mesela? Adedül usbu' fissene 52 أسبوعا في السنة هكذا. كم يوما في الشهر؟ في الشهر طبعا تقريبا 30 يوم، أحيانا 31، أحيانا 29، أحيانا 31، أحيانا 30، هكذا. غالبا 30 يوم بشكل عام. اكتب أداة الاستفهام المناسبة في الفراغ. Boşluklara uygun soru edatını yazınız. Umri 30 sene. Ben 30 yaşındayım. Burada ne diyeceğiz o zaman? Kem umruke yoksa ma umruke mi? Ma mı kem mi? Evet, bazıları doğru söyledi. Kem umruke. Ma çok uygun olmaz arkadaşlar buraya. Kem umruke daha uygun. Burada da tarihu miladiha, onun doğumunun tarihi. Tarihu miladiha senetu elfeyn ve tis'a. Tarihu miladiha, onun doğumunun tarihi kaçtır? Değil mi? Ne diye soruyorduk bunu? Kem değil, burada ma diyorduk değil mi? Ma tarihu miladiha. Onun doğum tarihi nedir? Tarihu miladiha seneti elfeyn ve tis'a. Diğerlerini de siz yapın arkadaşlar. Tumdu icazete sayfi. Yaz izinini geçiriyorsun. Buraya ne getireceksiniz? Ala şatı bahr mesela. Tefaddal. Tufaddilu faslar rabi'. Yani ilkbahar mevsimini tercih ediyorsun. Buraya ne gelecek? لِأَنَّ cevvehu latif. لِأَنَّ cevvehu latifun ve mun'iş. Tef'al fil cevvil baridi adeten. Soğuk havada ne genelde yapıyorsun? Eclisu fil beyti ve eşrabu şaye sâhin. Ve sıcak çay içiyorum diyor. Evde oturup sıcak çay içiyorum. Bunun cevabını buluyorsunuz arkadaşlar. Sonraki dersimizde kontrol edeceğiz. Uktub ma tesma. Dinlediğin şeyi yaz. Evet, dinleyelim ve yazalım. Sonraki derste de kontrol edeceğiz. Mesela harif.
خريف،
Ne yazacağız buraya? Harif. Diğerlerini de dinleyelim. Siz yazın. Sonraki derste kontrol.
شتاء،
Şita.
ربيع،
Rabi'. Rabi'. Faslur rabi'.
صيف،
Sayf. Sayf. Ha, açmayacaktık bunları değil mi? Siz yazacaktınız. Bir tanesini açtık.
خريف.
Evet. Diğerlerini siz yazıyorsunuz.
أسجل،
Useccilu.
Useccilu. Naam.
فصل.
Fasıl. Fasıl.
شهور.
Şuhur.
إجازة.
İcaze. Tamam, bunları yazıyorsunuz arkadaşlar. İkiden bir daha dinleteyim.
شتاء.
Şita, Rabi', Sayf, Useccilu, Fasıl, şuhur, icaze şeklinde.
ربيع. صيف. أسجل. فصل. شهور. إجازة.
İstemi ve ecib ve tehaddes. Dinle, cevap ver ve konuş. Bunu dinledikten sonra buradaki soruları cevaplayacağız. Buradakileri yapacağız. Burası direkt burayla ilgili değil tabii. Şurası onunla ilgili. Mâzâ tera fis sura mesela. Kem umru Basil. Basil'in yaşı kaç? Ma tarihu miladi Mazin. Mazin'in doğum tarihi nedir? İlk önce sorulara bakarsanız dinlerken ona göre dinleyip sorularda ona göre cevap verebilirsin. Mesela istemi ilel hivar. Diyaloğu dinle. Thumme ecib sahih hata mesela. Basil esgaru min Mazin. Basil Mazin'den daha küçüktür mesela. Bu doğru mu? O dinlediğimize göre. Miladu Mazin fi fasl rabi. Mazin'in doğum tarihi işte ilkbahar mevsimindedir şeklinde. Tamam, bunları dinledik, okuduktan sonra dinlerseniz daha dikkatli ve doğru bir dinleme yapmış olursunuz. Şimdi dinleyelim o zaman. Ondan sonra onlar üzerinde konuşuruz.
السلام عليكم يا باسل، ميلاد سعيد. تفضل، هذه الأزهار لك.
وعليكم السلام يا مازن، شكرا لك يا صديقي.
هل تعرف؟ أنا أيضا ميلادي في الربيع،
حقا؟ ما تاريخ ميلادك بالضبط؟
في 20 من شهر نيسان عام 2003.
إذا أنا أكبر منك ب10 أيام فقط.
نعم، هذا صحيح.
ميلاد سعيد لك أيضا.
شكرا.
Naam. Kem umru Basil. Basil'in yaşı kaç? Ma tarihu miladi Mazin. Mazin'in doğum tarihi kaç? Değil mi? Bunları yazıyorsunuz. Umru Basil mesela 20 sene. Umru Basil 30 sene. Ma tarihu miladi Mazin mesela. Huve eydan tarihu miladihi nefsi şey kilahuma. Oradan bulabilirsiniz. İstemiye ilel hivar sümme ecib sahih em hata. Diyaloğu bir daha dinleyip ne yapıyorsunuz? Basil esgar min Mazin. Basil Mazin'den daha küçüktür. Hangisi daha küçük? Hâzâ sahih em hata?
Naam, hata hâzâ. Çünkü Mazin Basil'den daha büyük olması gerekiyordu. Miladu Mazin fi fasl rabi. Mazin'in doğum tarihi ilkbahar mevsimindedir. Şehru Nisan fi faslil harif. Nisan ayı sonbahar mevsimindedir. Miladu Basil fil aşir min şehri Nisan. Basil'in doğum tarihi Nisan ayının 10.sundadır. 10. günündedir şeklinde. Huna mâzâ yuridu minna? Uktub aksel kelimatil ati. Aşağıdaki kelimelerin zıttını yazınız. Mesela sayf nedir? Bunun zıttı eşşita olabilir. Yentehi bitiyor. Siz hafif, barid. Naam. Yentehi yebde'u hafif, thakil, barid, har. Evet. Bunların zıtlarını siz yazıyorsunuz arkadaşlar. Sel zemileke meşşehrul mufaddal ledeyk. Senin tercih ettiğin, sevdiğin ay hangisidir? Favori ayın nedir? Ve limaza. Niçin? Mesela ufaddilu şehra Nisan. لأن Nisan bidayetur rabi' uhibbu hada'l fasl kesiran. Ve limaza ve niçin şeklinde arkadaşlar. Rattibil kelimatil atiyete litukevvine minha cümle. Evet. Aşağıdaki kelimeleri düzenle diyor. Litukevvine minha cümle. Onlardan bir cümle oluşturmak için aşağıdaki kelimeleri düzenle. Miladi el aşir tarihu fi Nisan min. Mesela tarihu miladi fil yevmil aşir min Nisan mesela. Latifun fasıl ufaddilu cevvehu rabi' lienne. Naam. Mesela ufaddilu fasl rabi' lienne cevvehu latif gibi cümleler kurabilirsiniz arkadaşlar burada da. Tamam. Bir sonraki derste bu okuduğumuz yerlerin anlamlarını ve cevaplarını da vereceğiz. Siz hazırlanıp geliyorsunuz. İntihâ ders. Narakum fid dersil kadim. Ma'as selame.